Oğlum yeni gördüm bu Djalo kim ya? Djalo kim abi ya? Oğlum şu takıma Afrikalı okuma yazma bilmeyen zenci stoper almayın artık. Allah belanızı versin, yeter ya. Zenci stoper istemiyorum abi. Mümkünse zenci de istemiyorum takımda. Yeter, bir süre görmek istemiyorum yani. Yeter Musrati'den, Onana'dan, Amartey'den. İnsanı zorla ırkçı yapacaksınız. Djalo kim amına koyayım ya? Küfür edeceğim şimdi anasına. Bir de penaltı yaptırmış Alanya maçında. Balon Date izledim. Ya önceden de izliyordum da. Bazı ibneler harbi boş beleş fenomen yapıyorlar amına koyayım. Tamamen boş beleş yani. Testo Taylan niye kedi muhabbetinden sonra askere gitti? Video yükleyemedi. Hepinizin anasını götünden sikeyim. Hepinizin.
Ağlamayın lan.